Depresyon tedavisi sırasında cinsel sağlığı korumak için neler yapılabilir? Depresyon bildiğiniz gibi önemli bir psikiyatrik rahatsızlık. Mutlaka bir psikiyatri hekimi tarafından takip ve tedavisinin düzenlenmesi gereken bir durum. Yani rastgele komşudan duyduğunuz, arkadaştan işittiğiniz ya da bir dostun tavsiyesiyle alınabilecek grupta ilaçlar değil. Depresif duygulanımda kişi sadece cinselliğe olan ilgisini azaltmaz. Genel olarak yaşam enerjisinde bir çöküntü durumu halidir. Yani gezmekten, dolaşmaktan, yürümekten, hayattan, hiçbir şeyden keyif almayan bir insan aynı zamanda cinsellik açısından da haz odaklarını kaybetmiş olabilir. Öte yandan bu hastalık için psikiyatri doktorları tarafından, psikiyatristler tarafından başlanacak olan antidepresanların, yani bu depresyonu ortadan kaldırıcı ilaçların da bir takım cinsellik üzerine olan yan etkileri var. Yani ne gibi? Özellikle antidepresan kullanımı sonrasında libido dediğimiz cinsel istek düzeyinde ciddi azalma meydana gelebiliyor. Şimdi hem depresyonumuz var hem ilaç kullanmak zorundayız. Psikiyatristimiz bize bunu mutlaka öneriyor. Pekala ne yapabiliriz? Şimdi gerçek depresyonda, depresif duygulanımda antidepresan kullanımıyla birlikte bir defa cinsellik yine düzelebilir. Çünkü o depresif duygulanım, hayata karşı olan genel kötü gidişat, çöküntü hali ortadan kaldırıldığında kişinin yaşam enerjisi ve beraberinde de cinsel enerjisi tekrar geri dönmüş olabilir. Yani bu mutlaka tedaviyi bırakmanız anlamına kesinlikle gelmiyor. Ama bu tedaviyle birlikte koruma açısından ne yapabiliriz dediğimizde az önce ifade ettiğim gibi şayet cinsel açıdan çok aşırı bir isteksizlik hali durumu yaşarsanız bunu size ilacı öneren psikiyatristinizle paylaşmanız ve onunla birlikte konuşmanız gerekir. Eğer çok ciddi bir durum ise buna kendi doktorunuz karar verecektir. Belki ilaç değişikliği yoluna gidecektir. Belki dozunu azaltacaktır. Ya da belki bir başka seçenek size sunacaktır. Bu nedenle bu halinizi, bu duygu durumunuzu, cinsellikle ilgili yaşadığınız olumsuz bu etkileşimi mutlaka psikiyatri hekiminizle de paylaşmanız gerekiyor. Öte yandan peki isteği artırmaya yönelik ne yapabilirim ilaç aldığım süre içerisinde diye konuştuğumuzda burada da bir düzenli beslenmenin çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani enerji verici, özellikle afrodizyak içerikli bazı gıdaların tüketilmesi mesela hani o isteksizliği kompanze edebilir. Yine bir üroloji hekimiyle görüşüp bir testosteron seviyesini belirleyip, yani hormonal bir bozukluk var mı yok mu, başka bir yerde başka bir isteksizlik oluşturabilecek sebep varsa bu tedavi edilebilir. Yine prostatla ilgili problemler varsa bu tedavi edildiğinde bu da bir katkı sağlayacaktır. Öte yandan düzenli beden eğitimi egzersizleri yapmak, yani aktivitelerde bulunmak, Düzenli uyku yine cinsel açıdan hem depresyonun hem de depresyon için kullanılan ilaçların etkilerini azaltmada önemli. Bu nedenle eğer bu süreç içerisinde, depresif duygulanım süreci içerisinde yaşayacağınız herhangi bir olumsuzluk olursa bunu psikiyatri hekiminizle paylaşmanız ya da beraberinde de bir üroloji hekiminden yardım almanız gerekiyor.